Evet sevgili 5. sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzun konusu kesirlerde genişletme, sadeleştirme ve denk kesirler. Ama öncesinde öğrencilerime bir söz vermiştim. Onu yapmam gerekiyor. Ve şimdi dersimize başlayabiliriz. Bir kesrin pay ve paydasını aynı sayı ile, yani sıfırdan farklı bir sayı ile çarpma işlemine kesirlerde genişletme, bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıya bölme işlemine de kesirlerde sadeleştirme adı verilir. Evet, bakın örneklerimize. Kesirlerde genişletmede mesela 3 bölü 5'i 2 ile genişletiniz dediğinde hem 3'ü 2 ile hem de paydadaki 5'i 2 ile çarparak genişletme yapabiliyoruz. Genişletme demek sevgili öğrenciler sayıyı büyütmek anlamına da geliyor. Genişletmeyi biz kesirlerde sıralamada ve toplama çıkarma işlemlerinde mutlaka kullanacağız. Sadeleştirmede ise 10 bölü 35 kesrini 5 ile sadeleştiriniz dediğinde her ikisini de 5'e bölüyorsunuz. 10'u 5'e böldüğümüzde 2, 35'i 5'e böldüğümüzde de 7, yani ifademiz 2 bölü 7 olmuş oluyor. Sadeleştirme ise küçültme demektir. Özellikle test sorularında bir sorunun cevabını 10 bölü 35 bulduğunuzda şıklarda olmayabilir. O yüzden ilk aklınıza gelecek şey bu sayının sadeleşip sadeleşmediği. Çünkü test tekniğinde mutlaka şıklara en sade sorunun cevabının en sade hali yazılır. Sadeleştirmeyi de biz hem test tekniğinde hem de çarpma bölmede 6. sınıfta kullanacağız. Şimdi geçelim bakın örneklerimize. 1 bölü 4 kesrini 3 ile genişletiniz dediğinde bakın bunun altına 3 yazıyorum ve ikisini de sevgili öğrenciler 3 ile çarpıyorum. O zaman bunun cevabı 3 bölü 12 olmuş olacak. Diğer soruya baktığımızda da 3 bölü 2'yi 7 ile genişletin diyor. Bakın hem 3'ü 7 ile çarpacağız hem de 2'yi 7 ile çarpacağız. O zaman aradığımız cevap 15 bölü 14 olmuş olacak. Üçüncü soruda 6 bölü 5 kesrini 4 ile genişletiniz diyor. O zaman bunu da 4 ile çarpıyorum. Bunu da 4 ile çarpıyorum. 6 kere 4 24, 5 kere 4 20. Aradığımız cevap 24 bölü 20 olmuş olacak.
1 tam 2 bölü 3 kesrinde tamın dokunulmazlığı var sevgili öğrenciler. Bakın 6 ile genişletirken biz 1 tama dokunmayacağız. 6 ile 2'yi çarpacağız 12, 6 ile 3'ü çarpacağız 18 olarak genişletmiş olacağız. 5. soruda da aynı şekilde 6 tam 3 bölü 8'de 6 tama dokunmayacağız. Her ikisini 5 ile çarpacağız. 6 tam aynen olacak. 3 kere 5 15, 5 kere 8 40 şeklinde cevabı bulmuş olacağız. 6. soruda bakın sadeleştirme diyor. O zaman 12 ve 16'yı bakın sadeleştirme dediği için ikisini de 4'e böleceğim. 12'yi 4'e böldüğümde 3, 16'yı 4'e böldüğümde de cevap 4 olmuş olacak. 7. soruda ise 24 bölü 21 sayısını her ikisini de bakın 3'e böleceğim. 24'ü 3'e bölüyorum 8, 21'i 3'e bölüyorum 7. Aradığım cevap 8 bölü 7 olmuş olacak. 8. soruda 40 bölü 35'i bakın ikisini de 5'e böleceğim. Bunu da 5'e böleceğim. Bunu da 5'e böleceğim. 40'ı 5'e böldüm mü 8, 35'i 5'e böldüm mü aradığım cevap 8 bölü 7 çıkmış olacak. 9. soruda bakın sadeleştirmede de tamın dokunulmazlığı var. Bu ikisini 3'e bölüyorum. 6 tam ise aynen kalıyor. 3'ü 3'e bölüyorum 1, 9'u 3'e bölüyorum 3. Aradığım cevap 6 tam 1 bölü 3 olacak. 10. soruda da bakın 10 tama dokunmayacağım. 18 bölü 30. İkisini 6'ya böleceğim. 10 tam o zaman. 18'i 6'ya böleceğim 3, 30'u 6'ya böleceğim 5. Aradığımız cevap 10 tam 3 bölü 5 olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik denk kesirlere. Bakın 18 bölü 24 kesirin en sade halini bulunuz dediğinde ben 18 ile 24'ü bölebilecek ikisini de ortak sayıları buluyorum. Bakın önce aklıma 2 geldi. Her ikisini bir 2 ile sadeleştiriyorum. O zaman burası 9, burası da 12 oluyor. Baktım 9 ile 12 de kendi arasında 3 ile sadeleşiyor. O zaman 9'u 3'e böldüm 3, 12'yi 3'e böldüm 4. Aradığımız cevap 3 bölü 4 olmuş olacak.
Bir de bakın bu şekilde sorular var sevgili öğrenciler. Bilinmeyeni soruyorlar. Bunda da 18 bakın 2'nin 9 katı yani 9 ile genişletilmiş hali ise o zaman 5'i de 9 ile çarpacağız. Aradığımız cevap 45 olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik şimdi alıştırmalara. Bakın buradaki kesirlerin en sade halini bulunuz diyor. Bakın 12 ile 8 çift sayı olduğu için her zaman ikisi de 2'ye bölünür bakın. Önce 2'ye bölüyorum. O zaman burası 6, burası 4 oldu bakın. Bunlar bir daha 2'ye bölünebiliyor. Yani sadeleşebildiği kadar sadeleştireceksiniz. Aradığımız cevap 3 bölü 2 olmuş olacak. Bakın burada 30 ile 24 ortak 3'e bölünüyorlar. İlk aklıma gelen 3. 30'u 3'e bölüyorum 10. 24'ü 3'e bölüyorum 8. Bunlar bir de ortak 2'ye bölünüyorlar. Bakın 10'u 2'ye böldüm 5. 8'i 2'ye böldüm 4 olmuş olacak. 75 bölü 50'de ise ikisi ortak bakın 5'e bölünüyor. 75'i 5'e böldüm 15, 50'yi 5'e böldüm 10. Baktım bunlar bir daha 5'e bölünüyorlar. Bir daha 5'e böldüm. 15'i 5'e böldüm 3. 10'u 5'e böldüm 2. Aradığımız cevap 3 bölü 2 olmuş olacak. Geçelim diğer sorulara. Bakın 32 bölü 48 ortak ikisi de 4'e bölünür bakın. 32'yi 4'e bölüyorum 8, 48'i 4'e bölüyorum 12. Baktım bunlar ortak bir daha 4'e bölünüyorlar. 8'i 4'e böldüm 2, 12'yi 4'e böldüm 3 olarak bulmuş olacağız. Burada ikisi de bakın 5'e bölünüyor. 15'i 5'e böldüm 3, 60'ı 5'e böldüm 12. Baktım bunlar bir de 3'e ortak bölünüyorlar. 3'ü 3'e böldüm 1, 12'yi 3'e böldüm 4 olmuş olacak. Evet bakın bu alıştırmada da boş bırakılan yerlere gelmesi gereken sayıları bulacağız. Bakın burada 5, 10 olmuş yani 2 ile genişletilmiş. O zaman biz de 3'ü 2 ile genişleteceğiz ve buranın cevabını 6 olarak bulacağız. Bakın burada 100 sadeleşmiş, bakın 5 ile sadeleşmiş 20 olmuş. O zaman 75'i de 5 ile sadeleşeceğiz. Aradığımız cevap 15 olmuş olacak. Bakın 8. soruda burada kat yok şu anda, görüyor musunuz sevgili öğrenciler? Önce bu ikisini bir 3 ile sadeleştiriyorum bakın. 3 bölü 4. Şimdi bakın 3 6 olmuş, yani 2 kat alınmış. O zaman 4'ün 2 katını alıyorum. Aradığım cevap 8 olmuş oluyor. Bu tarz soruların başka bir yolu daha var bakın. 12 ile 6'yı çarpıyorsun.
72. Çıkan sonucu her zaman 9'a böldüğünüzde, diğer sayıya böldüğünüzde buranın cevabını yine 8 olarak bulabilirsiniz. Bu da ikinci yol olarak aklınızda bulunsun. Bakın burada da böyle kat var. Görüyor musunuz? 20 onun 2 katı. O zaman 16 neyin 2 katıdır? 16'yı 2'ye bölüyorum. 8 olarak cevabı bulmuş oluyoruz. Bakın burada da yine kat yok. Önce ben bunları 2'ye bölüyorum ya da 6'ya bölelim, bakın daha iyi olur. 12'yi 6'ya bölüyorum 2, 18'i 6'ya böldüm 3. Bakın 18 2'nin 9 katı. O zaman 3'ün 9 katını alıyorum. Bu sorunun cevabı da 27 olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, şimdi bu işlediğimiz konuyla ilgili bakın test soruları yapacağız. Aşağıdakilerden hangisi 2 bölü 5 kesrinin 3 ile genişletilmiş halidir diyor. O zaman hemen 2 bölü 5'in ikisini de 3 ile bakın genişletiyorum. O zaman 6 bölü 15 ile aradığımız cevap B seçeneği olmuş olacak. Videoları durdurup önce kendiniz çözüp daha sonra da çözümünü kontrol ederseniz daha güzel olur. Bakın aşağıdakilerden hangisi 3 bölü 4 kesrinin 6 ile genişletilmiş halidir diyor. O zaman ikisini de bakın 6 ile çarpıyorum. 3 kere 6 18, 4 kere 6 24. 18 bölü 24 bakın C seçeneğinde var. Üçüncü soru 12 bölü 20 kesrinin 4 ile sadeleşmiş halini soruyor. O zaman her ikisini de 4'e bölüyorum. 12'yi 4'e böldüm 3, 20'yi 4'e böldüm 5. Aradığımız cevap 3 bölü 5 ile Denizli olmuş olacak. Dördüncü soru 40 bölü 56 kesrinin 8 ile sadeleşmiş halini soruyor. O zaman bunu da 8'e bölüyorum. Bunu da 8'e bölüyorum. 40'ı 8'e bölersem 5, 56'yı 8'e bölersem 7. Aradığımız cevap 5 bölü 7 ile A seçeneği olmuş olacak. Aşağıdakiler hangisi 2 bölü 3 kesrine denktir diye soruyor. Bakın şimdi ben bunun 2 katını alsam 4 bölü 6 mesela denktir. 4 bölü 6 yok. 3 katını alsam 6 bölü 9. Bakın bu da şıklarda yok. 4 katını alsam 8 bölü 12. Bakın bu da şıklarda yok. 5 katını alsam 10 bölü 15, bu da şıklarda yok. 6 katını, 7 katını, 8 katını, 9 katını diye deneyebilirsiniz. 9 katını aldığımda 18 bölü 27 bakın aradığımız cevap olacak. Bir başka yol ise sadeleştirerek yapabilirsiniz. Mesela 4 ile 9 sadeleşmez. 6 ile 12 mesela 6'ya bölersiniz. 1 bölü 2 olur. 2 bölü 3 ile aynı değil. 8 bölü 15 de sadeleşmez. Ama 18 ile 27 ikisi de 9'a bölündüğünde bakın 2 bölü 3'ü elde etmiş oluruz. Altıncı soru, aşağıdaki hangisi 30 bölü 42 kesrine denktir diyor. Bakın bunları önce 2'ye bölebilirsiniz. 2'ye bölersem 15, 2'ye bölersem 21. Şıklarda yok. Tekrar bunları 3'e bölüyorum bakın. 3'e bölersem 5, 3'e bölersem 7. Bakın 5 bölü 7 A seçeneğinde mevcut. Geldik 7. soruya. Aşağıdaki kesri sadeleştirdiğimizde hangisi elde edilemez diyor. Bakın önce 2'ye bölüyorum ikisini. Küçük sayılardan başlayayım burada. 12 bölü 15. Bakın bunu elde edebildik. Bunu tekrar 2'ye bölünmez. 3'e bölüyorum bakın. 4 bölü 5. Bu da elde edildi. Şimdi bu ikisi kaldı. Ben bunu 2 ile genişletsem bakın 8 bölü 10. O zaman bu da elde edildi. Demek ki aradığımız cevap Denizli olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik 8. soruya. Yukarıda verilenlere göre kutucuğa yazılacak sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın burada 25 5'in 5 katı, o zaman 4'ün 5 katını alıyorum. Aradığım cevap 20 ile B seçeneği olmuş olacak. Geldik 9. soruya. Zeynep 7 bölü 9 kesrini 3 ile genişletip A bölü B kesrini elde ediyor. O zaman hemen 3 ile genişletirsem 7 kere 3 21, 3 kere 9 27 olmuş olacak. Bunların toplamlarını soruyor. O zaman aradığımız cevap 48 ile B seçeneği olmuş olacak. 10. soruda yukarıdaki şekilde boyalı kısma denk olan kesir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın önce kareleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada var. 1, 2, 3, 4 tane burada var. Bunun kısa yolu direkt 5 ile 4'ü çarpıyorsunuz. 20. Boyalı bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. 8 bölü 20 şıklarda olmaz. Çünkü sadeleşebiliyor. Bakın ikisini de 4'e bölüyorum. 2 bölü 5. Şıklarda 2 bölü 5 yok. Mesela bunu 3 ile 2 ile genişletebilirsiniz. Mesela 2 ile genişletirseniz 4 bölü 10 yok. 3 ile genişletirseniz 6 bölü 15 yok. 4 ile genişletirseniz 8 bölü 20 yok. Ama 5 ile genişlettiğimizde bakın 10 bölü 25 var. Aradığımız cevap A seçeneği olmuş olacak. 11. soruda aşağıdakilerden hangisi 2 bölü 7 kesrine denk değildir diyor. Şıklardan gideceğiz. Bakın bu ikisini 2 ile sadeleştirebiliyorum. 2'ye böldüğümde 2, 14'ü 2'ye böldüğümde 7. O zaman bu olur. Bakın burada her ikisini önce 4'e bölelim. 16'yı 4'e böldüm 4. 56'yı 4'e bölersem 14. Bunları bir de 2 ile sadeleştirdiğimde bakın bu da 2 bölü 7 oluyor. O zaman bu da doğru. Burada her ikisini bakın 4'e bölüyorum direkt. 8'i 4'e bölüyorum 2, 28'i 4'e bölüyorum 7. Bu da oldu. Demek ki aradığımız cevap Denizli olmuş olacak. 12. soruda aşağıdaki hangisi 10 bölü 24 kesrine denk değildir diyor. Bakın bunları 2 ile sadeleştirdiğimde bunun en sade hali 5 bölü 12 oldu. O zaman şıklardan gidelim. Bakın bunu 3 ile sadeleştirdiğimde 5 bölü 8 oluyor. O zaman bu denk değil. Aradığımız cevap Adana olmuş olacak. Evet, geldik sevgili öğrenciler 13. soruya. Bakın burada da A ve B'yi soruyor bize. 18'i 3 yapmam için 6 ile çarpmam lazım. O zaman 2'yi 6 ile çarpıyorum. A'nın cevabı 12. Burada 10'u 2 yapabilmek için 5 ile çarpmam lazım. O zaman 3'ü 5 ile çarpıyorum. B'nin de 15 olması gerekiyor. Şimdi 12 ile de 15'i topladığımızda bu sorunun cevabı 27 ile B seçeneği olmuş olacak. 14. soruda aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın 6 2'nin 3 katı, 15'te 5'in 3 katı. O zaman bunlar doğru. 15 3'ün 5 katı. Bakın 20'de 4'ün 5 katı. O zaman bu da doğru. 18 6'nın 3 katı. 24 12'nin 2 katı. Bakın bunların katları farklı olduğu için aradığımız cevap Ceyhan. Ama buna da bakalım. 19 1'in 19 katı, 38 de 2'nin 19 katı. O zaman bu da doğru. Aradığımız cevap Ceyhan olmuş olacak.
15. soruda kesrinin en sade halini soruyor. Bakın bunlar ortak. Önce 2'ye bölünebilirler. 2'ye bölüyorum 27, 2'ye bölüyorum 30. Sonra baktım 3'e de bölünebiliyorlar. Bakın ikisini 3'e de böldüm. 9 bölü 10 aradığımız cevap Bolu olmuş olacak. 16. soru Esra 48 bölü 36 kesrine denk bir kesir oluşturmak için işlem yapmış ve 4 bölü 3 kesrini elde etmiştir. Buna göre Esra hangi işlemi yapmıştır diye soruyor. Küçültme olduğu için bir defa genişletmeleri atın sevgili öğrenciler. Şimdi 12'ye bakalım. 48'i 12'ye böldüğümde 4 olur. 36'yı 12'ye böldüğümde 3 olur. Demek ki 12 ile sadeleştirmiş olacak. 17 ve son soruya geldik. Aşağıdaki şekillerin hangisinde boyalı kısma karşılık gelen kesir 2 bölü 3 kesrine denktir diyor. Bakın burada 8 parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4 parçası alınmış. Bu ikisini 4'e böldüğümüzde bakın 1 bölü 2 oluyor. 2 bölü 3 ile denk değil. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya 2, 12 tane dikdörtgen var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi boyalı. Bunları ben ikisini de 6'ya böldüğümde bakın bu da 1 bölü 2 oluyor. Bu da 2 bölü 3'e denk değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 3 tanesi boyalı. Ben bunları 3 ile sadeleştirdiğimde bakın bu da 1 bölü 2 oluyor. Bu da değil. Demek ki aradığımız cevap Denizli ama yine de kontrol edelim. 1, 2, 3'e 1, 2, 3, 4, 5, 15. Bakın burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanesi de boyalı. Ben bunları 5 ile sadeleştirdiğimde bakın aradığımız cevap 2 bölü 3 olmuş olacak. Böylece denk kesirler, sadeleştirme ve genişletmeyi de bitirmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler dilerim.